Öncelikle yirmi sekiz yıl önce bugün e, Sivas'ta Madımak Oteli'nde vahşice katledilen canlarımızın saygı ve rahmetle anıyorum. Hak, hukuken korunan menfaattir. Biz hukukçular ise hukuk kuralları çerçevesinde vatandaşlarımızın hak ve menfaatlerini korumaya çalışmaktayız. Eskiden fakültelerde doğal hukuk, yani olması gereken hukuku konuşuyorken artık var olan hukukun biraz bile uygulanmasını nasıl sağlayabiliriz onu konuşuyoruz. Yargının maalesef siyasallaştığı, mahkeme kararlarının uygulanmadığı, yargıya gözdağı verildiği ve mağdurun adalet aramaya bile çekindiği Cumhuriyet tarihinin açık ara en ağır yargı krizinin tam ortasındayız. Ülkemizin yarınlarının aydınlık olmasını istiyorsak ilk olarak adalete olan güveni tesis etmek zorundayız. Hayatın her alanında olduğu gibi hedefleri yüksek tutmalı ve sonuna kadar mücadele edip sınırları zorlamamız gerekiyor. Mahkemeler zaten kötü durumda ve hatalı kararlar veriyor deyip vazgeçmek en büyük yanlış olur. Ahmet Hamdi'nin dediği gibi haksızlığı her kabul ediş daha büyüğünü doğurur. Haklı olmak, haklı olduğunu bilmek bir insanı bir ordu içinde bile güçlü yapar. Kaderlerine terk edilen ve hukuki mücadele veren S M A hastası bebeklerin hastane masraflarının karşılanması için buradan Sağlık Bakanlığı'na çağrı yapıyorum. Bu ülkede yaşayan bu bebeklerin Zolgensma tedavilerinin karşılanmasını talep ediyorum. Ve bana bu ödülü layık gören Sayın Genel Başkanıma ve kıymetli yönetimine teşekkür ediyorum. Bireysel mücadele çok önemli olsa da tüm paydaşları bir an önce hak mücadelesinde harekete geçmeye davet ediyorum. Ülkemiz hukuk ve adalet adına yaşananları hak etmiyor. Türkiye'nin yeniden kuvvetler ayrılığına dayanan muasır medeniyetler seviyesine çıkardığımız üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğünün sağlandığı hukuk devleti ilkesini ve evrensel hukuk ilkelerini uygulayan bir ülke haline gelmesi temennisiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.